Dobrael, Dobrael.
Ne? Ne oldu?
Bana tapmayanlardan ateizm, deizm, agnostisizm, pandeizm gibi ilginç terimler duyuyorum. Ne anlama geliyor bunlar?
İyi de sen zaten her şeyi bilmiyor musun?
Evet.
Eksiksiz değil misin?
Evet.
O halde ne demek olduklarını neden bilmiyorsun?
Boş ver, orasını karıştırma şimdi. Ne olduklarını zaten biliyorum. Yani biliyorumdur, unutmuşumdur. Bir hatırlat işte bana. Nurun mu eksilir yahu, amma uzattın.
Tamam. Bak şimdi, ateizm ile başlayalım. Ateistlere göre Tanrı yoktur. Yani sen yoksun.
Nasıl yokum? Varım ya işte.
Evet ama inanınca varsın, inanmayınca yoksun. Varlığının bir delili yok. İnanca dayalısın. Gözle de görülemiyorsun.
Nasıl ya? Rüzgarı da gözle göremiyorsun ama var.
Ne? Nurcu musun sen ya? <laughs>
Bak vuracağım, yakacağım kafanı şimdi.
İnsanlar rüzgarı hissedebiliyor. Yüzlerine çarpıyor, ağacı sallıyor ama seni hissedemiyorlar.
Her şeyin bir yaratıcı tarafından yaratıldığı ortadayken neden bana inanmıyorlar?
Çünkü antik tarihten beri inanılmış binlerce tanrı var. Onca şeyi herhangi biri yaratmış olabilir. Belki de Brahma yarattı. Neden özellikle sana inansınlar?
Neye tapıyor peki bu ateistler?
Hiçbir şeye tapmıyorlar. Ateistler tanrı olgusu da dahil her türden metafiziği reddederler. Onlara göre tanrılar hayal ürünüdür. Ortaya çıkmış olan dinler, kitaplar ve kutsallık yüklenen kişiler hiçbir ilahi gerçekliğe dayanmamaktadır. Ateist değil bu arada, ateist.
Tamam işte, ateist. Din düşmanı yani bunlar, öyle mi?
Hayır. Ateizm din karşıtlığı demek değildir. Sadece bir durum ifadesidir. Tanrı ve metafizik ögeler yoktur diyorlar. Hepsi bu.
Bak bana ateist ateist konuşma. Ateist misin yoksa sen, nurunu söndürdüğüm?
<laughs> Sadece akıl yürütüyorum.
Tamam, bu kadar akıl yürütme yeterli. Amma dırdır yaptın. Sus da ışığın soğusun. Sen diğer bilmediğim terimleri öğret. Pardon, hatırlat bana.
Heh, tamam. Takip et beni.
Neden geldik buraya?
Çünkü deizme göre sen evrene aşkınsın.
Aşkın ne demek ki?
Ötesinde demek, yani deistlere göre sen evrenin de ötesindesin, dışındasın.
Devam et.
Deizmi özetlemek gerekirse şöyle diyebilirim. Yalnızca Tanrı'yı kabul ediyorlar.
Yani beni. E ne güzel. Sevdim ben bu deistleri. Kulişkolarım benim.
<laughs> Acele etme, bekle bitireyim. Deistlerin inandığı Tanrı evrene ve dünyaya müdahale etmez. Evreni tıpkı kusursuz bir saatçi gibi kendi kendine işleyecek ve müdahale gerektirmeyecek şekilde yaratmıştır.
Vay babasını. İyiymiş. Ne diyorum ben ya?
Ayrıca senin gibi insan hayatına sürekli müdahale eden, toplulukları kışkırtan, taraf tutup saf değiştiren, ayrıştıran, kadını yok sayan, yarattıklarıyla didişen, 7/24 tapınılmak isteyen, kızan, hakaret eden egoist bir tanrıya inanmıyorlar. Yani inandıkları tanrı sen değilsin.
Bunlar kitaplarıma, elçilerime falan da inanmıyorlardır şimdi.
Evet, inanmıyorlar.
Sözümü geri alıyorum. Sevmedim ben bunları.
Onlar da seni, yani senin gibi bir tanrı fikrini sevmiyorlar. <laughs>
Seninle tartışmayacağım. Yorma beni. Bu pandeizm midir nedir? Ne demek? Onu anlat.
Gel benimle.
Yukarısı iyiydi. Neden geldik buraya?
Çünkü pandeistlere göre tanrı içkindir. Yani tanrı evrenin içindedir. Her yere nüfuz etmiş haldedir. Tanrı her şeydedir ve her şey onun parçasıdır.
Nasıl yani? Kral tacını başına takıp göğün üstündeki tahtına oturmuş bir tanrıları yok mu?
Yok, kulu kölesi de yok çünkü insan biçimli değil. Pandeistlere göre evrenin, doğanın kendisi Tanrı'dır. Yani Tanrı evrendir, evrende Tanrı.
Daha neler Dobrael? Yani şimdi bu ağaçlar, böcekler, insanlar, gezegenler, şu horoz tanrı mı?
Evet, hepsi bir bütünün, doğa Tanrı'nın parçası.
Anladım. Yani tanrı her şeydir ve her şey tanrıdır. Peki madem cennet, cehennem yok, yaratma sebebi ne? Sonunda güzel bahçeme insan koyamayacaksam, kimilerini de ateşte kavuramayacaksam neden insan yaratayım ki?
Pandeizme göre Tanrı insanı yaratsam mı ya da var olsam mı olmasam mı diye düşünmedi, düşünemez. Çünkü potansiyel olarak sonsuz bilinç içerse de açığa çıkmış bir bilinci yoktur. Bu yüzden insan hayatına müdahale etmez. Özgür irade vardır.
Tanrı yani evren, uzayı, zamanı, maddeyi, enerjiyi, varlığı içeren bir tekillik halindeyken potansiyeli gereği var olmuştur. Doğası gereği potansiyelinde var olanları açığa çıkarır. Onun kozmos olarak var olmasının ardından içinde yaşam bulan canlıların evrimiyle insanlar da hayat bulmuştur.
Beynimi yaktın, nurunu söndürdüğüm. İnsanlar neler neler düşünmüşler yahu.
Çünkü çamuru yoğurup şekillendirerek insan yaratan tanrı figürü artık insanları tatmin etmiyor. Akıl çağına uymuyor.
Bak, kaçtır laf sokup duruyorsun, ak saçlarını yaktırtma bana. Yeminle 7. kattan aşağı inmene izin vermem. Bir daha insanların arasına, kütüphanelere sızıp bir şey öğrenemezsin. Tamam tamam, küsme. Dobrael. Şşt, şşt, Dobrael. Şu panteizm ne peki? İsimleri çok benziyor.
İçimdeki öğretme aşkına lanet olsun. Tamam, bak. Tıpkı pandeizmdeki gibi panteizme göre de Tanrı evrenin kendisidir. Evrendeki tüm varlıkların toplamıdır ve onun dışında ondan öte hiçbir şey yoktur. Pandeizmden farklı olarak evren bilinçsiz değildir. Bir bilinci, hatta kimilerine göre ruhu vardır. Yaptığı her eylem bilinçlidir ve evrende meydana gelen hareketler de onun hareketidir. Tabi panteizm de kendi içinde tabiatçı ve idealist panteizm gibi dallara ayrılıyor. Ama o konulara girip sıkmayayım seni.
Bilinçli evren. Peki pandeizm ve panteizm Tanrı evrendir diyor ama çoklu evrenler olduğu söyleniyor. O zaman bir sürü Tanrı mı var?
Oo, Tanrıcığım, ya Rabbiciğim. Bakıyorum da yarattığım birkaç kişiye odaklanmayı bırakıp iki satır okuduğun da olmuş. <laughs> Hayır, kaç evren olduğu fark etmez. İsterse 1000 evren olsun. Burada evrenden kasıt her şeydir. Kozmik oluşun kendisidir.
İyi hoş, 2 saattir bilmiş bilmiş anlatıyorsun da evren yani Tanrı nasıl kendi kendine oluşuyor?
Kendi kendine oluşmadı ya potansiyel olarak hep vardı. O potansiyeli açığa çıkardı. Böyle dersen sana sen kendi kendine nasıl oluştun demezler mi?
Neden bunların hepsi kulağa dinden daha mantıklı geliyor? Benim varlığım ve kudretim senin bilginin çok ötesindedir.
Öyledir, öyledir. Neyse gel şimdi panenteizmi anlatayım.
Panenteistlere göre Tanrı hem içkin hem de aşkındır. Hem değişmez hem de değişir. Hem neden hem de sonuçtur. Hem zamanın içinde hem de dışındadır. Hem sonlu hem de sonsuzdur.
Kafam karıştı. O zaman evreni ne olarak görüyorlar?
Evren bir nevi Tanrı'nın bedeni, görünen kısmı gibidir. Tanrı'nın somut, değişen ve etkilenen yönüdür. Görünmeyen ve değişmeyen kısmı bilinci, evrenin bilincinde ve ötesindedir. Bu da onun değişmeyen, etkilenmeyen ve erişilemeyen soyut yönüdür. Yani Tanrı var olabilmek için bu evrene bağımlı değildir. İsterse bunu yıkıp başka evrenlerde yaratabilir. Evrene indirgenemez.
Anladım. Yani hem hayatın, tabiatın içinde etkili, değişken bir güç, hem de evreni de kapsayan sonsuz bir bilinç. Peki evrendeki her şey Tanrı mı?
Hayır, panenteizme göre her şey Tanrı değildir. Her şey Tanrı'dan oluşmuştur. Onun özünden, ruhundan bir parça taşır. Her şey Tanrı değildir fakat Tanrı var olan her şeydedir. Ruhun amacı özüne yani Tanrı'ya dönmektir.
Tanrı'ya nasıl dönecek ki?
Tekamül yani gelişim ile. Ruh farklı bedenlerde var olup deneyimini artırıp iyi eylemlere yöneldikçe gelişir. Tüm aşamalara geçebilen ruh ait olduğu yere, Tanrı'ya döner.
Panendeizm ne peki? Onunla arasındaki fark ne?
Basit aslında. Evrenin hem içinde hem de ötesinde olan söz konusu Tanrı tıpkı deizmdeki gibi hiçbir şeye müdahale etmez. Yarattıktan sonra evreni işler halde bırakmıştır. Yani panenteizmden farklı olarak Tanrı'nın evren üzerinde yaratıcı, kontrol edici etkileri yoktur.
Bak, panenteizmi dinledikten sonra bunu anlaması kolay oldu. Senden iyi öğretmen olurmuş Dobrael. Seni bir tapınma odasında öğretmen mi yapsak?
<laughs> Ne? Gerçekten mi? Oo.
Ama bunları duyup öğrenirlerse sorgularlar, düşünürler, bana tapmazlar. O zaman ne yaparım ben? Yok yok, bir şey demedim farz et, vazgeçtim.
Neyse. Gelelim agnostisizme. Agnostiklere göre Tanrı'nın varlığı ya da yokluğu bilinmez.
Ayrıca onlara göre Tanrı'nın varlığı ya da yokluğu bilimsel olarak kanıtlanamaz. Zaten agnostik bilgisi olmayan demektir. Bu yüzden agnostisizme bilinmezcilik de denir.
Oh ne güzel ya. Bilemem de yat, öyle mi?
Ne alakası var? Agnostikler bilemem deyip yan gelip yatıyor değil ki. Araştırıp kafa yoruyorlar ve vardıkları noktada senin varlığına ya da yokluğuna dair kesin kanıtlar bulamıyorlar. Yani agnostisizmi yaptıkları araştırmalar sonucunda benimsiyorlar. Sorgulama devam ediyor.
Kim demiş onlara sorgulayın diye?
Beyinleri, merak ve öğrenme istekleri gereği sorguluyorlar. Neticede onları böyle yaratan, düşünsünler diye beyin veren sen değil misin?
Ne beyni? Kalp değil miydi o?
Kalp sadece kan pompalıyor yahu. Yarattığın organdan haberin yok mu senin?
Neyse ne. Ben bunları da yakarım, sana söyleyeyim.
Önce kendini yaksan daha iyi olur. Neyse, gelelim apateistlere. Apateistler tanrı veya tanrılarla ilgilenmiyorlar. Yani inanıyor da değiller, inanmıyor da değiller. Onlara göre bu hayatı ilgilendiren bir mesele değildir. Ama tabii kendi içinde farklı görüşleri de mevcut.
Demek Tanrı fikri ile ilgilenmiyorlar he? Ben de onlarla ilgilenmiyorum. Peki bu apateistler varlığım ya da yokluğum kanıtlansa ne yapacaklar?
Hiçbir şey, onlara göre varlığın veya yokluğun ispatlansa bile bir şey değişmez.
Aman neyse ne. İki şey öğreneyim dedim, canım sıkıldı. Daha gidip arka sokaklar izleyeceğim. Şu nihilizmi de anlat, bugünlük yeter bana.
Nihilistler Tanrı'yı ve dinleri reddederler.
Hayda, onlar da mı reddediyor?
Evet, nihilizme göre dinler insana görev ve ödev yüklerler. İnsanların vicdan azabı çekmesine, suçluluk hissetmesine sebep olup yaşamsal değerlere olan bağlarını zayıflatırlar. Bu da insanın çöküşünü, bozulmasını beraberinde getirir. Çünkü vicdan azabı insan içgüdülerine karşı çıkıştır. İdeal insana karşı verilen, onu yozlaştıran bir savaştır.
Tanrı ve dinler bu kadar mı zararlı yani? Bir gitsinler ya.
Onlara göre insanın bizzat kendisi yarattığı tanrı ve ahlak gibi kavramlara inanması büyük bir yanılgı ve çöküştür. İnsan bu yüzden kendini reddeder ve içgüdülerini dizginler. Ahlaki değerler de bunları haklılaştırmak için ortaya çıkmıştır. Buna köle ahlakı denir.
Vay nurunu söndürdüklerim, ahlakı da reddediyorlar yani, öyle mi? Yok artık yahu, bunları yüksek ateşte 3 tur kavurmam gerek.
Aslında tüm ahlakı reddetmiyorlar. Bir ahlak kuralının kabul edilebilir olması için hayatı geliştirici olması gerektiğini söylüyorlar. Ayrıca evrensel ahlakın var olduğu iddiasını da reddediyorlar.
Peki hayata bakışları nasıl?
Onlara göre her şey anlamdan ve değerden yoksundur. İnançları yok sayar, gerçek kavramını reddederler. İnsan bu değerleri üreterek kendini törpülemiş, özünü kaybetmiş, kendi yarattığı değerler ile kendini köleleştirmiştir. Ayrıca bilginin bilinemeyeceğini, bilinse de aktarılamayacağını, bunların yalnızca bir yanılsama olduğunu öne sürer, genel geçer ve doğru bilgiyi reddederler.
Neden tüm bu reddediş?
Geçmişten günümüze uzanan süreçte ortaya çıkmış olan değerlerin içinde büyüyüp bunları sahiplenmiş kişi ne ölçekte kendisi olabilir ki derler. Onlara göre kişi oluşturulmuş değerlerin içinde şekillenip kısıtlanmış, özgürlüğünü yitirmiştir. Halbuki insan kendi değer yargılarını kendisi yaratmalı. Hayata karşı işlediği suçları ile yüzleşebilmeli. Kendi yaşantısı hakkındaki kararları kendisi verebilmelidir. Gerçekliğe dayanmayan tanrı ve dinler gibi duyüstü kavramlar bu konuda insana engeldir. İnsanlığın büyük bir atılım gösterdiği aydınlanma hareketi bu kavramlar geri bırakıldığında başladığı için Nietzsche, "Tanrı öldü" demiştir. Nietzsche ölmüş olabilir. Peki tapanların kalmadığında sen ne olacaksın? Hiç düşündün mü?